وذكر فإن الذِّكْرَ تنفع المؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين عزيز كاردشترم Çoğumuzun ezber bildiği Kur'an-ı Kerim'deki surelerden birisi Ettekâthur suresidir. Bu mübarek surenin zannederim şu zamanın Müslümanını ilgilendirdiği kadar ilgilendirdiği bir nesil herhalde gelmemiştir. Surenin içeriğini şimdi öğrendiğimizde göreceğiz ki sanki, sanki hani öyle değil tabi. Bugün için inmiş gibi bu sure. Ben mümin kardeşlerim olarak Rabbimizi hatırlamak, Allah'ın Kur'an'ı bizim kitabımızdır diye düşünmek derdi olan bütün kardeşlerime bu surenin içeriğiyle ilgili Ettekâthür suresinin içeriğiyle ilgili hatırlatmalarda bulunmak istiyorum. Rabbim de hepimizi anlamayı, amel etmeyi kolay kılsın diye niyaz ediyorum, yalvarıyorum. Sure-i Celil'i okuyayım. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينِ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ صَدَقَ اللّٰهُ الْعَظِيمِ Değerli kardeşlerim, lütfen bu sureyi celile ile ilgili özel notlar alalım. Ailece bu sureyi 1, 2, 5, 10 defa ayda bir, sene de 3 defa, on defa muhakkak tefekkür edelim. Mealini yani bu mübarek surenin Türkçe anlamını da sizlere aktarmak istiyorum. Çokluk kuruntusu sizi o derece oyaladı ki kabre varıncaya kadar. Hayır, yakında bileceksiniz. Elbette yakında bileceksiniz. Gerçek öyle değil. Kesin bilgi ile bilmiş olsaydınız mutlaka cehennem ateşini görürdünüz. Sonra ahirette onu çıplak gözle de göreceksiniz. Nihayet o gün dünyada yararlandığınız nimetlerden elbette ve elbette hesaba çekileceksiniz. Aziz kardeşlerim, Sure Ettekâthür suresi net bir şekilde şunu söylüyor. Ölüyü, mezarı gördüğünüz halde mal mülk sizi niye bu kadar oyaladı? Olmadı ey insan. Böyle yapmamalıydınız. Hele Müslümanlar siz niye böyle yapıyorsunuz? Allahu Teala'nın cehennemi yarattığını ve yanlışların hesabının orada olacağını, verileceğini biliyorsunuz. Her ne kadar şimdi bilmiyor görünseniz de çıplak gözle cehennemi göreceksiniz bir gün ve bugün bu dünyadaki nimetlerin hesabını vereceksiniz. Kardeşlerim demek ki mezarların bile bizden önceki yaşayanların veya yaşıtlarımızın veya bizden küçük olanların bile ölüp mezara konması dahi uyandıramıyor. Büyük bir nimet azmanlığı Nimet bolluğu, şaşırmışlığı bütün insanlığı kuşatmış. Allahu Teala bunu bir mucize olarak anlayacağımız şekilde bugün önümüze koydu. Bütün insanlık sadece yani Türkiye Müslümanları değil, bütün insanlık bugün bir nimet bolluğu, bir süs, dekor, keyif fazlalığı yaşamaktadır. 50 sene önce ki Afrika'daki fakirlik kelimesi şu andaki fakirlik kelimesinin eşiti değil. Fakirliğin anlamı değişti. Daha lüks sahibi olmamaya fakirlik deniyor. Müslümanlar Allah'ın nimetleri olarak bu tür nimetlerden mahrum olmak zorunda değiller ama bu nimetler Müslümanları Allah'tan koparmamalıydı şeriattan uzaklaştırmamalıydı. Sıkıntı burada. Müslümanlar mal buldukça daha çok Allah'a şükreden, daha çok ibadet eden, haramlardan daha fazla kaçan kimse olmalıydılar. Ne yazık ki mal çokluğu bir yandan dünyaya meyli artırdı, öbür yandan da mal çokluğu yüzünden Müslümanların birbirine tenezzülsüzlüğü, ortaya çıktı. Yani parçalanma söz konusu oldu. Hem toplum olarak, Müslümanlar olarak mal şımarıklığı yüzünden bir evin içindeki Müslümanlar olarak dahi ana baba evlatlar olarak, akrabalar olarak, komşular olarak, aynı köyün insanları, aynı ırkın insanları, aynı ülkenin insanları olarak birbirimize tenezzülsüzlüğümüz oldu. Hem de bireysel olarak bu mal fazlalığı yüzünden dünyevi nimetlerin beklentiliğine ait fazlalık yüzünden şımarıklığımız bizi bir iç bunalıma, gereksiz korkulara, içine kapanmışlığa ve gereksiz endişelere sevk etti. Gençler sanki dünyada yiyecek hiçbir ekmek kalmamış gibi işsizlik korkusu, evlenememek korkusuyla yaşıyorlar. 15 yaşında gençler ben evlenmem bir daha diyor. Sanki daha önce evlenmiş gibi. Neden? Öyle bir korku kaplamış ki cebi para dolu olan da korkuyor. Bankada hesabı para dolu olan da korkuyor. Endişe, korku, bunalım. Dünya avuçlarımızda evlerimize aktığı, ceplerimize doldu, hesaplarımıza, kartlarımıza yığıldı. Ama yürek Allah'tan kopuk bir yürek olduğu için ne yazık ki bir parçalanma yaşıyoruz. Toplum olarak parçalanıyoruz. İçimizde parçalanma var. Yüreklerimiz parçalandı kalplerimiz yerinde durmuyor. Elha kumut tekasur. Hatta zurtumul makabir. Ta kabirleri gidip ziyaret ettik. Kabirlere ölüleri koyduk. Orada bile dünya baskısı, dünyanın yer çekimi bizi rahat bırakmadı. Sonunda bu hale geldi. Kardeşlerim, para bolluğuna dikkat eder misiniz? Paranın enflasyonu var eşyanın fazlalığı var. Herhangi bir sokakta İstanbul'da veya Anadolu'da İstanbul'da Anadolu'da Türkiye'de başka bir yerde bir sokağı caddeyi değil bir sokağı üç gün ard arda gezin iki moloz yığını göreceksiniz. Bir gerekli gereksiz değiştirilmiş mutfak banyo oda aksesuarı yıkılmış çuvallara doldurulmuş moloz ve bir fakir onu bulsa 10 on sene daha kullanılacak mobilyalar atılacak mobilya atma sektörü oluşmuş. Moloz evlerin, yeni yeni evlerin yeni bir eve taşınırken muhakkak eşyasının değiştirilmesi gerektiğine dair inanç var adeta. işte El Hakumut Tekasür. Bolluk sizi şımarttı. Ölüm bile sizi korkutmuyor artık dediği Allahu Teala'nın ayetinde bu insanların ülkelerin nüfusları arttı Müslümanların sayısı rakam olarak arttı yani bundan 500 sene önce Anadolu'da bir şehrin nüfusu kadar bir şeyhin muridi var şimdi bir vakfın bağlı üyesi var Müslümanlardan 10 kişi bir araya gelince bir şehir nüfusu kadar kitle olabiliyorlar büyük bir kalabalık oldu. İlmimiz, kitabımız, kütüphanelerimiz dijitaliyle, gö görseliyle dev hale geldi. Amel yok ama yiyeceklerimiz, içeceklerimiz, dolap bundan 50 sene önce buzdolabı zenginlik ölçüsüydü. Şimdi derin soğutucu, iki senelik eşyayı, eti, sebzeyi bekletecek dolap bile fakirlerin evinde dahi var. Elbiselerimiz yani kaç günde bir değişiyor sormaya gerek yok. Adeta günlük elbise giyiyoruz. Takılarımız evlerimizde, ofislerimizde hatta toplu kullanım alanlarında camilerdeki teknolojik cihazlar çok garip bir örnek vereceğim aziz kardeşlerim. Kınamak için değil, ayıplamak için değil. Siz öylesiniz diye itham etmek için değil. Herhangi bir Müslüman kardeşimizin çocuğunun oyuncakları dahi özel bir oda istiyor. el <laughs> hakumut Bu bolluk sizi şımarttı. Çocukken çocuklarımızın bir memurun maaşı ile dahi satın alınamayacak oyuncağı var. Ve bu oyuncakla üç gün üst üste kullanılmıyor oyuncaklar. Oyuncağı var. Özel odası var, yatak odası var, çocuğun dolabı var. Annesinin yatağının altında bir sepette duruyordu bütün çocuğa ait oyuncaklar. Şimdi annesinin ziyaret için bile giremeyeceği kadar geniş malzemelerle dolu odaları var çocukların. Günah değil bunlar haram malzeme değilse. Suç da değil ama elhâkü müttekâsür. Elhâkü hatta zurtumul makabir thumma la tusalun yawma izin anin naim ta çocukluk bebeklik günlerinde dedenin serveti kadar neredeyse oyuncağı olan bir çocuk olarak dünyaya gelmek sonra da Allah'a kullukta muvaffak olamamak aman Allah'ım ne zor bir şey yolculuklarımız at üstünde şehirden şehire giden dedelerimizin çocukları olarak zevk için sabah gidip bir yerde yemek yiyip akşam uçakla dönebiliyor Rus. Haram olup olmadığı başka bir mesele yasaktı değildi değil. Ama Allahu Teala'nın nimetleri bol Söz bol, konuşma bol. Herkes uzman, herkes konuşuyor. Sağlık konusu oluyor, herkes uzman. Din, herkes uzman. Siyasette zaten herkes uzman. Konuşmanın da ölçüsü kopmuş gitmiş. Bütün bunlar kardeşlerim haram şeyler olup olmadığı bir kenara ama Müslümanın vaktini, Müslümanın çevresini, Müslümanın amellerini yönlendirdiği zaman tehlikeli. Bu bolluk yüzünden Müslümanlar arasında haset, çekememezlik, kin, nefret arttıysa tehlikeli bütün bu nimetler ahlak azalmasına neden olduysa bu bir kıyamet alameti sanki dünyada ebedi kalacakmışız gibi bir hava estiriyorsa bu nimetler elhâkü muttekâsir vay halimize o zaman bizi bu batırıyor demektir birbirimize karşı kibir nedenimiz oluyorsa memurlu oldu üstünde insanların duruyor gibiyse İşi var, gücü var, arabası değişik oldu, modern oldu. Bir farklı bakış, farklı yürüyüş oluyorsa tehlikeli bunlar. Eğer biz israfa kaçıyorsak Allahu Teala'nın nimetlerini nefsimiz putlaşsın diye kullanıyorsak bunda ciddi bir sıkıntı var ve dünya ilahımız haline geldiyse yani vehen diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurduğu hastalık oluştuysa sıkıntı var. Kardeşlerim, şu et tekasur suresi bize yeniden Allah'a dönmeyi emrediyor. Nimetler yasak değil. Bol rızkımız olmasında bir sıkıntı yok. Ama armuda, elmaya, muza veya mangoya, koltuğa, arabaya tapınmakta sıkıntı var. Allah'ı unutturan şey Ha Ebu Cehil'in putu olmuş. Ha senin buzdolabındaki köfte olmuş. Sonuç Allah'ı unutturduysa Elhâkümut tekâsûr Hatta zurtumul makâbir <laughs> Sadakallâhu'l-azîm Zekir <laughs> fe <laughs> inne zikrâ